Ben hep çalışıp hiç başaramayan birini tanıyorum.
Ben de hep uyuklayan bir tembel tanıyorum.
Bu kişinin yeni planı Zeyrek Camii'ni bir tabloya hapsetmekmiş. Ama o da ne, muhafızlar yine çıka gelmiş. Acaba kim, kim ki bunlar? Bilen söylesin. Acaba kim, kim ki bunlar? Dibi dip didip dip dibi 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 dip didip dip dibi dip didip dip dibi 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 dip didip dip. Cevap tabii ki Gürgen ve Azmi.
Burayı daha önce hiç görmemiştim. Neresi burası Zeynep?
Burayı Zeyrek Camii hakkında bilgi edinirken gördüm. Hem İstanbul tarihi ve kültürünü anlatan kitaplar hem de İstanbul'u simgeleyen hediyelik eşyalar var burada.
Ne kadar güzel düşünmüşler. Buraya arada bir gelmeliyiz.
Haklısın Elif. Hem kitaplardan daha doğru bilgiler ediniriz hem de manzarayı seyrederiz.
<laughs> Şimdi anladım Gürgen'i neden buraya getirdiğimizi.
Gürgen'e en büyük ceza onu sabaha kadar burada tutmak olacak.
Bakarsınız akıllanır da artık İstanbul'a zarar vermeyi bırakıp tarih dersinden geçmeye çalışır. Burada kalmak senin için güzel bir fırsat Gürgen.
Hiçbirinizi sevmiyorum. Bittiniz siz. Bittiniz. Çıkarın beni oradan. Hayır. Çıkarın. Çıkarın dedim.